Hocam tünelleri e, eylem yapmak için kullanmıyorlar. E, genel olarak bütün yardım, ilaç, yemek e, bu tünellerden sağlanıyor. İki tane genelde Mısır'a geçişler de bu tünelden sağlanıyor. Sınır kapısı var iki tane ama kapalı olduğu için genelde tüneller yardımıyla e, bu ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Peki İsrail tünelden niye rahatsız oluyor o zaman? Yani zararlı bir şey değilse.
Risk görüyor Allah alem.
Silah
Ha, riskli görüyor.
Silah da taşıyorlar hocam. Silah da geçiriyorlar.
Daha önce kaçırılan İsrailli asker vardı hocam. Onun da kaçırılmasında o tünellerin kullanıldığını iddia ediyorlar.
Hamas da kullanıyor bu tünelleri.
Ha, adam kaçırmada kullanılır diye çekiniyorlar.
Evet. Evet.
Yani güvenlik açısından.
Ve silah da.
Evet, evet.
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 Ama bu tünelleri...
Ya adam kaçırma ayette de var bak. Kaçırılmaktan korkuyordunuz diyor Allah ayette.
Evet hocam.
Güvenlik yoktu diyor Allah. Allah size güvenlik ve huzur verdi. İşte ahir zamanda olacak olan bu. Nur suresi elli beşte anlatılan Mehdiyettir. Allah sizi korkuların ardından güvenliğe kavuşturacak diyor.
Evet hocam maşallah.
Samimi olan kullar vesilesiyle Allah ben bunu yapacağım diyor. Samimi olan kullar da Mehdi talebeleridir. İsa Mesih'in talebeleridir ve onlara uyanlardır ve onu sevenlerdir. Evet.
İntihar bombacıları da buradan geçiyor diyorlarmış hocam. Bu tünelleri kullanıyorlar.
Ama şu an intihar bombası olayı
Son dönemde yok.
olmuyor, evet.
Evet.
Ee, İsrail biraz e, yoğun tedbirci bir politika izliyor anladığım kadarıyla. Yani hiçbir şey olmasın tarzında. Riskli gördükleri her şeyi herhalde kapatmak istiyorlar. Ama tünelden de hakikaten korkabilirler de. Ee, dünyanın son zamanlarında Allah'ın İsrail'in kalbine korku salacağı Tevrat'ta var. Her şeyden, herkesten korkacaksınız. Korku içinde yaşayacaksınız diyor. Moşiyah'ın gelmesinden önce, Mehdi'den önce. Şimdi o dönemdeler. Yoğun korku yaşayacaksınız diyor. Ben onlarla konuştum, onlar kendileri söylüyor. Biz diyorlar yani korkuyu yoğun yaşayan bir milletiz diyorlar. Yani korkuya açık bir milletiz. E, bize de sürekli korku yaşatıyorlar diyor. Ondan mutazarırlar, rahatsızlar.